Kalamaz dünya ile ilişkimiz manevi. Yarını düşünürken Çıkarır içimdeki canavara daveti. Olurum içinizden
Biri ona yok dedim, bu çok bana korktuğum geliyor başıma boğuluyorum ha. Bulamam bile doğru yolu, bu sefer limitlerimi zorluyorlar. Bu kadar dibe alışık değilim, çıkamam bile atıp üç takla. Neyi yapsam yakışır değil mi ya? Yeni dünya kazan üçkağıtla. Ben öğrendim özenle çok, gidip üstüne köreldi zamanla korkumu. Benim için ölen de kalan da yok, sikim hepsini olan da parayla dost oluyor bana. Gideceğim bir gün söz veriyorum sana, kalamam yeter aldım ya çok yara. Kim doğruysa gösterecek zaman, günü gelene kadar gizleneceğim tamam. Nasıl ceza tanrım sürdün mütemadiyen, vuruyorsun yüzümüze yaptık bir hata diye. Ne kadar çok günahkarsam okunacak esamemiz. Olamam ki daha temiz, doluyormuş vademiz. Ölüm baba rahat edin, doluyormuş vademiz. Ölüm baba rahat edin, doluyormuş vademiz. Yeterince gönlüm açık ödedik hesabı biz. Vereceğiniz tek şey var o da kalkınca müsaadeniz. Bir garip kitle, benim ağzım yetenek konuşur kiminin fitne. Ne zaman size güvenecek olsam oluyor bu detay bir nevi feedback. Cevap alamadım çok kez duama, tek tek sınardı beni vaktinde. Hayır güvenemem çektim cezamı, sevmek bedava zor olan gitme. Kalamaz dünya ile ilişkimiz manevi. Yarını düşünürken çıkarır içimdeki canavara daveti. Olurum içinizden biri. Kalamaz dünya ile ilişkimiz manevi. Yarını düşünürken kalamaz dünya ile ilişkimiz manevi. Yarını düşünürken kalamaz dünya ile ilişkimiz manevi. Yarını düşünürken çıkarır içimdeki canavara daveti. Olurum içinizden biri.